Arkadaşlar yeni köyümüze taşındık Kaan'la beraber.
Evet arkadaşlar.
Gel oğlum, gel buraya. Gel. Evet arkadaşlar, ilk benim evden başlayalım. Ama ondan önce arkadaşlar toplantı alanımızı göstereyim.
Toplanma alanı Ayaz.
Toplantı.
Toplantı Ayaz ne alaka Arda?
Kanka gel bakalım.
Arda sen şu köpeği durdursan dikkatimi dağılıyor.
Otur bakayım. Aferin yavrum ha. Ne kadar da evcil bir köpek.
<laughs>
Çok evcil. Evet arkadaşlar, benim odaya da girelim.
Arda tanıt, ben de bilmiyorum.
Şöyle göstereyim. Benim salonum. Arkadaşlar bura ufak oturma odam. Şöyle geçebilirsin tabii. Bura büyü masa alanım. Büyü alanım.
Evet.
Örs yapacağım yanın, yakında. Evet, bura benim odam. Bir sürü sandık var. Hepsi boş. Daha doldurmadık. Arkadaşlar fıçı ve şey alanım. Neyse.
Evet.
Burada fıçı alanım.
Oğlum iki buçuk kalbimi var şu an.
Harbi mi?
Evet.
Aga bende yemek var mı? Altın elma var yemek olarak. Yer misin?
E, iki üç tane versene.
Büyülü altın elma bulmaya çalışalım biz bence. Ha kanka.
Evet. Ha, tamam devam et Arda.
Ben de bir tane yiyeyim. Benim de açlık var. Evet. Arkadaşlar benim ev zaten bu kadar. İki katlı, üç kat, üçlü iki katlı bir şey yaptım.
Evet arkadaşlar. Bu arada e, bizim diğer sunucuyla bağlantılı bir portalımız var şuraya.
Altı artı bir.
Yapmıştık.
Evet arkadaşlar, bağlantı portalımız.
Şurada geldi. Evet arkadaşlar böyle.
Geçecek mi? Neyse tamam tamam.
Yok gerek yok olmuyor.
Burayı sömürdün mü sen? Sömürmemişsin.
Hmm.
Kırılmazlık ateş. Neyse arkadaşlar buna gerek yok. Sadece altın elmayı alacağım.
Arda gel benim şey benim evi de şey yapayım, göstereyim.
Tamam. Gel kanka, senin ev nerede?
İşte.
Bu arada arkadaşlar evini hiç görmedim.
Şurada. Ben de Arda'nın evini hiç görmemiştim. Biz kendi evimize gidiyorduk.
Köpeği getireyim mi?
Yok, burada kalsın.
Tamam tamam. Gel.
Şimdi Arda ilk önce e, burada bizim bir mutfağımız var böyle.
Güzel.
Arda bunu e, sağ tıkla.
Evet.
İstediğin yemeği alabiliyorsun.
Süt, tavuk, ekmek, patates, kurabiye, kek.
Patatesten dört tane falan veriyor.
Aga ben senden bir tavuk alayım. Ver bakayım.
Onu bu arada fırına koy.
Verdi. Evet, pişmemiş vermiş.
Ben patates alacağım.
Otomat güzelmiş yalnız. Mantıklı.
İyi böyle de
Kanka diskin var mı? Ha.
hı.
Atıverip bir tane. Yanlış tuşla tıkladım.
Çalışsın ben gösterirken. Koydum onu.
Sonra çıkartalım. Dur koydum.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum biliyor musun?
Evet benim yine kastım. Kaçma.
Bak buraya kafalar koydum.
Kanka sen bunları nerede kastın? Zor bu arada.
Oğlum bir iki tane Steve öldürmüştüm. Onlardan aldım. İskeletler var zaten. Wither'ı nereden buldum?
Kanka, şey yanlarında hiper şarjlı creeper patlamam gerekiyor. Hayır, yatağım. Tamamdır. Sandıklar boştur. Heh, kılıçlarım var. Güzel. Kılıcında ne büyüler var? Arkadaşlar benimki de şöyle göstereyim. Ve saymaya gerek yok arkadaşlar.
Kapat. Kapattım.
Aga ben hemen bir inek kesip gelebilir miyim?
Tamam. Sonra e, şey senle gezinelim tamam mı?
Tamam.
Olur.
Ha kanka.
Tamam.
Bak şurada inek var. Ben eşyalarımı tamir etmek için inek keserim. Çünkü var. Evet tamir ettim maksimum. Biftek ister misin?
Yok gerek yok.
Pişmiş geliyor.
Yok gerek yok. Hadi gel gezinelim senle.
Hadi kanka ya.
Duralım.
Köyü mü yağmalasak ilk olarak?
Yok bence ya. Onu başka bir bölümde yapalım bence.
Atı alayım mı?
At, at istersen gerek yok ya.
Neyse. Ata gerek yok. Kurt gel yavrum. Saldır yavrum. Saldır yavrum. Helal yavruma. Alırsın değil mi? Alırsın. Aferin yavruma.
Tamam. Hadi Arda gel gezinelim ya.
Hadi kanka. Dur ben şunu şöyle alayım. Gel yavrum. Gel. Evet kanka bence direkt köyün yağmacısı alanına mı gitsek?
Yok bence gitmeyelim ya. Daha gerek yok.
Ya da madene gidelim.
Köyü yağmalama.
Madene şurada bir yerde maden olabilir.
Nerede? Sen göstersen.
Kanka şu bir yerde maden vardı.
Şurada bir yerde nerede oğlum?
Aga şurada bir oyuk falan olması lazım. O değil bu arada.
Lan bu ne oğlum?
Lan tövbe estağfurullah.
Burada böyle e, şey senin çok sevdiğin bloklardan var.
Evet kırılmayan bloklar. Deneyeyim mi kırmayı?
Lan bu ne? Dur oğlum. Üstünde bir şeyler yazıyor. Mark laneti lan.
John laneti.
Köpek köpek bana vuruyor. Ama şu köpeğini oturtsana.
Sen ona mı vurdun?
Ben yok sana vurdum.
Aa bana vurduysan da otur. Bana vurduysan da saldırır. Düşman algılar seni. Benim biricik yavrum.
Mark laneti, John laneti yazıyor lan burada.
Kanka kar, kızmaya, karmayı deneyeceğim. Ay kazmayı deneyeceğim.
Ne? Ben de dönüyorum.
Oğlum çok zor lan.
Lan oğlum yağmur yağmaya başladı. Bir şeyler oluyor.
Oğlum bir de lik var. Nasıl kazılmıyor lan? Dur kanka ben deneyeceğim bunu. İnat ettim.
Lan oğlum niye yağmur yağdıysa neyse.
Ha kazdım. Birkaç kısım kazıyorum.
Kazdın mı?
Hadi. Hadi.
Çalışır inşallah.
Heh. Kanka kırıyorum.
Lan oğlum lanet yazdı lan.
Lanet. Kanka baksana kırılıyor.
Oğlum üstümüze herhalde lanet geldi lan. Boş ver sen şunu kırmayı ya. Üstümüze lanet geldi.
Beyler eve gidelim.
Oğlum eve gelelim lan. Köpeği de al oğlum, köpeği de al.
Gel kurt gel. Gel yavrum gel.
Bana saldırmasın da.
Kanka sen uzakta dur o yüzden.
Öldürmek istemiyorum.
Neredesin ya? Gel yavrum.
Gel oğlum. Gel benim eve gel, benim eve.
Yok kanka ya ben geçeyim kendi evime.
Tamam sen kendi evine geç.
Düşerim buradan.
Ben sana iksir vereceğim olmazsa. Bir şey olursa.
Tamam kanka sen de geç evine.
Tamam.
Allah'ım bu nedir? Yavrum bunlardan birini öldüremezsin. Tamam mı? Gel hemen. Gel yavrum gel. Gir içeri gir gir. Neredesin? Küçü. Küçük küçü. Ha buradasın. Gel. Gir içeri gir. Gelsene geri zekalı küçük küçü. Lan gelmeyeceksen gelme lan. Buraya gidiyorum arkadaşlar. Geldim mi?
Oğlum bu ne? Bir sürü yaratık var lan burada.
Geliyorum.
Arda. Arda ateşim oğlum. Gel yanıma.
Dur kanka. Neyse ya uğraşamam köpeği oturtturmakla.
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Oğlum ananı ateş atıyorlar.
Bez borcu da.
Gel öldü. Oğlum üç buçuk kalbim kaldı. Oğlum sen benim eve gelsene.
Oğlum dur.
Ben sana şu benim Wither iksiridir, Darkness Potion'dur. Ondan vereceğim sana.
Gel yavrum gel. Oğlum gel yavrum. Gel oğlum. Aga benim köpeği oturtturayım senin eve olur mu?
Tamam otur dur. Dur şu kapıyı.
Silkilenmek ayıptır yavrum.
Oğlum gel hadi gel.
Çık çık.
Sana o iksirden vermeliyim.
Aga sende kalkan var mı böyle?
Yok.
Tamam.
Hayır.
Ben çakmağıma bile tamir bastım.
Ya oğlum bak sen şimdi bu Darkness Potion'dan veriyorum. Bunu savaşırken içeceğiz tamam mı?
Hı. Kanka çok gerek yok ya. Çünkü üstümdeki setlere falan bakarsan yani evet.
Bilmiyorum belki gerekir. Hı.
Evet arkadaşlar böyle Netherite koruma dört kırılmazlık tamir. Koruma dört kırılmazlık tamir. Kır-, koruma dört kırılmazlık tamir. Bunda arkadaşlar solungaça değil, ay solunuma da ihtiyaç duydum. Çünkü arkadaşlar biz suyun altına bir yer yapabilirim gibi. Neyse arkadaşlar.
Oğlum gel hadi.
Evet, zaten çıktım.
İnşallah çok bir şey olmaz ya. Buraya daha yeni yaptık zaten.
Evet inşallah.
Neyse. Köpek burada kalsın bence oğlum.
Hmm.
Şimdi bir şey olur saldırayım derken. Oturt bence.
Geç yavrum şuraya. Aferin. Otur. Zırhı var da neyse neyse. Kanka ben de çıktım.
Havada şeyler uçuyor şu yeşil yaratıklardan.
Fantom da bunlar farklı bir fantom türü aga. Bunlar şey virüslü.
Oğlum Oğlum Wi-Fi'ler geldi.
Sabahları
Wi-Fi'er.
lan var var lan. Aga şeyi çek.
İşte.
Yüzünü çek.
Ya,
Yağmurda ya ölüyorlar zaten. Bana ne bu?
evet zaten.
Neyse. Aga ben acıktım hemen yiyorum. Aa ben de Blaze çubuğu geldi bana.
Bekçi var bekçi.
Ne bekçisi? Oha. Bana sıkıyorsa tek atsın. Şu an giremem bile. Ah. Hayvan gibi duruyor. Öldüm. Oha kanka. Kanka biz bunları direkt dalmayalım. Ne yapalım biliyor musun? Ben kendi evime doğdum tabii. Aga biz bunlara sinsice yaklaşalım tamam mı? Tamam. Sesimi geliyor mu?
Ben geliyorum sana.
Geliyor geliyor.
Oğlum.
Sinsice yaklaş. Kanka yanlarına shift basarak gir. Tamam mı?
Oğlum.
Lan. Lan. Ee,
Oğlum. Hile açacağım ben bir sen.
Kanka neredesin sen?
Ben e, hile çok şey yapmam lazım.
Tamam kanka. Bunu yedim.
İksir içemem.
Kanka altın elmayı yedim. Kanka uzak. Giremiyorum. Aynen. Tamam, tamam içeceğim de kaçmam lazım bir yere. Geldi. Efekti geldi. Yok. Hayır. Ölmemen lazım. İşte
Oğlum arkanda var.
ben de onun farkındayım.
Geliyorum oğlum yardıma.
Olursa olsun da öldü.
Yukarıdan.
Öl artık. Öl. Öl. Hayvan gibi vuruyor olması lazım. Bunun ölmesi lazım öldü. X P'ler bende.
Oğlum diğerlerini öldürün diğerlerini.
Hadi dur dur. Bak. Ben de kapıya çık. Bitmemiş miydi?
Tamam. Ben attım. Neresin? Ben T P L kanka. Lan! Oğlum dur. T P L. Şimdi T P L kanka. T P L.
Tepeler.
Lan neredesin? Lan. Tamam.
Creeper patladı. Oğlum ben hemen eve gitmeliyim. Yatağa gitmeyeceğim.
Kanka ben tıkladım.
Karanlıktan göre ha tamam.
Aha. Kanka burada iskelet var.
Hemen yatağa tıklamaya gidiyorum.
Ben bunu hemen keseyim.
Oğlum benim evimde benim köpeğim saldırıyor.
Ne oldu lan?
Bir şey oluyor. Benim evimde iki tane ağaç var. Saldırıyor bir şey.
Hayır köpeğim olmasın.
Köpeği içeride ölmüş olabilir. Her senin köpek yaşıyor. Senin köpek yaşıyor.
Geliyorum. Aferin şimdi bu. Köpeği almaya geliyorum kanka.
Tamam oğlum. Hata yaptım yanlış.
Lan sen siz kime vuruyorsunuz?
Oğlum köpek.
Oo! Kanka örümcek jokey gelmiş. Şansıma ben. Neyse tamam kestim.
Heh, tamam. Oğlum bu ne?
Yavrum gel. Oğlum bir de benimkine ateş mi?
Oğlum.
He. Bak ben bunu kestim de. Aga ben bunu kestim. Aga ben
Ah.
Bak bunlar tamam tamam tamam.
Sen öldü.
Skal kaldım.
Şu karanlık isim bir gitti.
Kanka bende daha var da. Ben acil eve girdim.
Ben mesaj yazacağım şeye.
Oğlum yine de ok çıkarttım da gerek yoktu.
Abi özür yazdım.
Gerek yok, yok, yok öldürürüz bence. C. Ben mi?
Benim, benim oyun bug'a girdi lan, böyle kendi kendine hareket ediyor.
Oğlum.
Bir şeyler oluyor lan.
Ben az önce bu eşyalarla mı yenemedim? Allah kahretsin. Kanka bence bir evin üstüne kule falan yapalım.
Kapıda zombi var. Olabilir.
Öldürürsün.
Kapıda zombi var ya. Zombi.
Kanka ben hemen yavrumu eve getiriyorum. Gel yavrum gel gel.
Lan bu ne? Bir anda doğdu. Karşımda oha.
Kanka jokeyler ne var? Ne iş var?
Oğlum sen, e, sen köpeği eve götür ben.
Saldır yavrum.
Ölmesin.
Saldır yavrum. Keseriz.
Lan bana da saldırıyor bu.
Oğlum sen bana vurmuştun ya. Otur. Tamam. Kanka sen git. Yoksa sıcak git.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam görmez artık. Gel yavrum. Gel yavrum. Yavrum acil gel yavrum. Geliyor mu yavrum? Gel gel. Arkadaşlar çok risk bir şeydeyiz. Allah. Geldin mi yavrum? Gel içeri gel. Geliyor mu? Ha, gel. Girdi mi? Gir gir. Ha, kapa kapıyı. Otur yavrum otur.
Benim zırhlar çok az kalmış lan dayanıklılığı.
Geç köşeye. Kanka benimkilerin.
Benimkinde hiç büyü...
Oha!
Oğlum, ne oldu? Seninkiler de mi kırıldı?
Yuh! Çok az almış.
Oha.
Kanka hemen gel yat kanka, sen de evine geç tamam mı?
Sonra belki o zaman geçer değil mi?
Kanka. Hayır hayır. Şey kanka yarın doğar doğmaz X P kasacağız tamam mı?
Nasıl?
X P. Bildiğin inek falan öldüreceğiz.
Nasıl yani?
X P kazanacağız. Yo. Kanka X P'm olunca tamir büyüsü var ya dol şeyi doluyor.
Hani şu lanet geçsin daha önemli.
Aynen. Kanka tamir büyüsü var ya X P ile eşyalarını tamir ediyor.
Allah Allah.
Şu anda yatamıyorum.
Şunları bir ara öldürelim havadakileri ya.
Yatamıyorum o yüzden. Evet.
Dur oğlum be. Ben süper basacağım ama oyunu kasabilir.
Kanka basma basma basma. Onları oklayacağım.
Oğlum neden? Rüyanda.
Oklarım lan.
Oğlum tamam hadi ben yatıyorum. kırk dakika sonra görüşürüz.
Yatabiliyor mu?
Yatarım ben. Ben yatabiliyorum.
Lan
Herhalde şey yanında başka canlılar vardı o yüzdendir.
bu sönüyor ya.
Bunlar değildir yani. Ben çünkü uyuyabiliyorum.
Yok ki benim yanımda başka canlı. Bakayım.
Arkasında falan vardır önünde.
Önünde değil.
Tavanında. Tavanında.
Tavanımda olsa o etki eder. Ha bak burada bir şey varmış.
Ne varmış?
Zombi, su zombisi.
Ne?
Atım iyi mi? Atım ye aldım elmanı. Arkadaşlar bu arada atım acayip hızlı. Sadece zıplıyor. Çocuk uyudu. Yok ağzıma tükür oradan. Allah'ım. Ben de yatamıyordum. Yat. Hala canavar var diyor. Başlarım ha.
Hmm.
Oğlum nasıl ya? Nasıl canavar var? Nasıl? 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 Yok lan canavar manavar. Can't sleep mi geldi? Tövbe estağfurullah. Yok işte canavar manavar.
E tamam, buraya alsam yatabilir miyim? Ha, zaten sabah oluyor aga.
Lan oğlum bir şey. Ha, böyle kalmasın tavanda ya.
Oyunu.
Havada.
Aga onları şöyle oklayacağım bak. Göstereyim. Şöyle tutmadı. Sonsuzluk var. Lan bir taneniz tutsun lan. Ha vur. Vur artık vur. Şöyle atsam. Ha, bir tanesini vurdum, yaktım.
Oğlum hala. <laughs> Ya.
Bir tanesini yakmayı başardım.
Dur. Ben izleyeceğim sonra devam edeyim daha.
Bir tanesini yaktım da öldü o. Gitti herhalde. Olmayacak aga böyle. Buldum lan. Lan. Ne oldu lan?
Ne lan bu? Yazı çıktı.
Kırmızıya dokunursam.
<laughs> Dönsene oğlum.
Kırmızıma herhalde, anlamadım. Kırmızı yazıyordu. Aga gel hemen X P kasmam lazım.
Lan oğlum hayaletleri de dokunuyor fantomların. Hayaletleri var.
Oğlum sıçtık.
Senin öldürdüklerinin hayaletleri geziyor şu an havada.
Kanka koş. Ben korktum.
Oğlum dur dur. Neyine korkuyorsun oğlum ya? Bir şey kalmadı.
Oğlum bizi öldürür lan bunlar. Bu arada şu anki lav görüntüsü baksana bir kuru fasulyeye benzemiyor mu? Keşke benim ekranımdan bakabilseydim şu anda ama kuru fasulyeye benziyor. Neyse aga ben gittim. Ha inek. Affettik sizi ahmaklar.
Ahmak mı diyor salaklar?
Aga çok konuşmayak bence.
Bence de ya. En azından yakamızdan düştüler.
Ezerler bunlar bizi.
Neyse oğlum. Bence artık videoyu kapatalım ya. Çok uzadı.
Kanka ben hemen kesiyorum. Aa yanımda bir at var. Hem de ikili. Ya, ölür müsün?
Dur ben senin yerine gidiyorum.
Öldüm. Yanarak ölürsün. Öldürdüm. X P düşmedi. Lan hayalet de o. Hayır ya. Ha X P. Aga X P tamam eder.
Nerede geldim yanına.
Gel gel. Kanka bak.
Oğlum, bir sürü senin şu an yanında bir sürü hayalet var.
Aga öldüremiyorum hayaletleri. Vuramıyorum. Dur. Oha.
Oğlum iyi misin lan?
Oyunum çok az dalga ediyoruz.
Oğlum.
Bak tepedeler ya. Kanka vuracağım, hazır mısın?
Hı.
Hayalet dur. Hayaletleri vurmaya çalışacağım. Lan yok oldu. Kaç. Aga yok, kaçıyorlar. Vuramayacağım ben böyle. Böyle. Aa bak bir tanesi yok oldu. Yine. O da ben vuramadım yine. Bak şunu vurabilir miyim be ya?
Oğlum gel ya videoyu kapatalım ben.
Kat oğlum ya. Ölmez bunlar çünkü.
Çok uzadı oğlum. Daha sonra öldürürüz biz video çekimi dışındaki.
Lan.
Bana saldırıyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Bye.
Bay bay arkadaşlar.